Meteorolojiden gelen o açıklamaların şimdi detaylarına bakma sırası. Akşam saatlerinden itibaren İstanbul'da yoğun kar yağışı bekleniyor. Peki o kar yağışına ilişkin detaylar neler? Bu sorunun yanıtına bakacağız. Değerli bir yayın konuğumuzla birlikte hava tahmini uzmanı Muammer Bil yayın konuğumuz. Sayın Bil, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Artık tabii ki gözler sizden gelecek açıklamalara çevrilmiş durumda. Neler gösteriyor meteorolojik haritalar bize şu an?
Evet, akşam saatlerinden itibaren Trakya'dan kar yağışımız başlıyor. Gece saatlerinde bölge genelinde, Marmara bölgesi genelinde kar yağışı zaman zaman etkili olacak. Yine İstanbul'da kar yağışının gece saatlerinde, gece yarısından itibaren batısından başlayarak yer yer etkili olmasını bekliyoruz.
Sayın Bil, peki bu noktada tabii ki özellikle bazı tahminler var. 80'li yıllarda özellikle İstanbul'a etkili olan o kar yağışının bir benzeri olabileceği belirtiliyor. Böyle bir ihtimalin gerçekleşme durumu nedir sizce?
Şu an için tahminlere baktığımızda 87 yılına benzer bir kar yağışı beklentimiz yok açıkçası. Ama yine de bu gece ve yarın Marmara bölgesi genelinde kuvvetli rüzgarla birlikte zaman zaman tipi şeklinde kar yağışı beklentimiz var. Yine bu kar yağışı İstanbul'da özellikle çarşamba akşam saatlerine kadar zaman zaman kendini gösterecek.
Etkili olmasını beklediğimiz bu kar yağışıyla birlikte özellikle sahil kesimler ve yüksek kesimlerde İstanbul'da kar kalınlığının ne kadarlık bir ölçüye ulaşması bekleniyor?
Evet, sahil kesimlerinde daha az olmak üzere kıyı kesimlerde 5 ila 10 santim, İstanbul'un iç kesimlerinde yer yer 10 ila 20 santim, yükseklerinde ise 20 ila 30 santim aralığında örtü bırakmasını bekliyoruz bu kar yağışının.
Peki ne kadar bir süre etkili olacak kar yağışı?
Evet, bu akşam saatlerinde Trakya'dan itibaren başlayacak olan kar yağışımız Perşembe gününe kadar yurdun büyük bir kesiminde etkili olacak. Cuma gününde yurdu terk etmeye başlıyor ve hafta sonu tekrar sıcaklıklar mevsim normallerine yükselecek ve yurdu terk edecek.
Özellikle de tabii ki sıcaklık tahminini bir kez daha sizden rica ediyoruz. Şu dakikalar itibariyle baktığımızda 2 derece gibi bir sıcaklık karşımıza çıktı İstanbul'da ama akşam saatlerinden itibaren sıcaklık kaç dereceye gerileyecek?
Evet, bugünden itibaren önümüzdeki günler birkaç günde sıcaklık mevsim normallerinin 4 ila 8 derece altında seyredecek. Gece sıcaklığımız 0 ila eksi 1 derece civarında, gündüz sıcaklıkları ise 2 derece civarında seyredecek. Dediğim gibi hafta sonundan itibaren tekrar mevsim normallerine 10 derecelere doğru sıcaklığımız yükselecek.
Son olarak şunu da soralım. Tabii ki kısıtlama devam ediyor ama pazartesi haftanın ilk iş günü olacak. Hafta başında İstanbullular trafiğe çıktıklarında nasıl bir manzarayla karşılaşacaklar?
Evet, bu gece ve yarın kar yağışının zaman zaman tipi şeklinde etkili olmasını beklediğimiz için pazartesi sabah saatlerinde İstanbul genelinde yerde örtü bırakmasını bekliyoruz. Yine gece sıcaklıkları özellikle yüksek kesimlerde eksi 1 ila 3 derece aralığında olacağı için buzlanma ve don olayıyla birlikte kuvvetli rüzgarımız var. Bu konuda vatandaşlarımızın pazartesi sabah dikkat etmelerinde fayda var.
Son olarak şunu da soralım. Özellikle pazartesi gününden itibaren tabii ki rüzgarla birlikte ulaşımı etkileyecek bir yağıştan da bahsedebilir miyiz?
Pazartesi sabah saatlerine doğru yağış etkisini yitiriyor. Batı Karadeniz civarında yine pazartesi günde kuvvetli kar yağışı beklentimiz var. Ama İstanbul'da kar yağışı aralıklı kar yağışına dönüyor. Pazartesi, salı ve çarşamba günleri aralıklı kar yağışı beklentimiz var. Ama sıcaklıklar yine 2 derece civarında, gece eksi 1-0 derece civarında. Buzlanmaya karşı ve kuvvetli rüzgara karşı vatandaşlarımız dikkatli ve tedbirli olmasında fayda var.